Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zelenski'den tahıl açıklaması. Biz hazırız. Türkiye ve Birleşmiş Milletler'den sinyal bekliyoruz. Değerli izleyenler, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Ukrayna tahıl sevkiyatına hazır. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'den sevkiyatı başlatmak için sinyal bekliyoruz dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski İstanbul'da Türkiye'nin diplomatik çabalarıyla imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması sonrası Odessa'daki Çornomorsk Limanı'nı ziyaret etti. Burada gazetecilere demeç veren Zelenski, Ukrayna olarak sevkiyata hazır olduklarını belirterek, ilk gemi yüklendi. Bu bir Türk gemisi. Bu limanın çalışmaya başladığını gösteriyor. Ukrayna tarafı tamamen hazır. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'ye işaret gönderdik. Ordumuz güvenlik durumunu garanti ediyor. Altyapı Bakanımız Türk tarafı ve Birleşmiş Milletler'le doğrudan temas halinde. Onlardan sevkiyata başlayabileceğimize dair sinyal bekliyoruz dedi. Ukrayna lideri ayrıca, Ukrayna'nın dünya gıda güvenliğinin garantörü olmaya devam etmesinin önemli olduğunu kaydetti. Resmi Facebook hesabından açıklama yapan Zelenski, limandan incelemeler yapıp yetkililerle görüştü. Ukrayna Devlet Başkanı bölgede yaptığı inceleme ve görüşmelere dair fotoğrafları da Facebook hesabından paylaştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.